Sayın Bayat Belediye Başkanımız Abdullah Ertekin Bey ile birlikteyiz. Sayın Başkanım, yaklaşık bir 3 senedir Bayat halkına hizmet vermektesiniz. Bu 3 senenin içerisinde Bayat'ta neler değişti? Kısaca biraz bilgi verir misiniz?
Öncelikle buradan Güven Haber sitesinde izleyicileri olan hemşerilerimi saygı ve sevgilerimle, muhabbetlerimle kucaklıyorum. 3 yıl içerisinde Bayat'ta neler oldu, neler değişti, bundan sonra neler yapılacak hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Eğer ben yaptıklarımın hepsini anlatmaya kalkarsam burada saatler alır. Ancak ana maddelerle Türkiye'de değişim sürecinin yaşandığı bugünlerde elbette ki Bayat'ımızda da gayet güzel değişimler yapılmakta ve olmaktadır. Bakınız, ben geldiğim zaman önce parklarımızda oturacak yer yokken şu anda belki biraz sonra gidip göreceksiniz. Çiçekler içerisinde insanların daha huzurlu ve güvenli olduğu bir park ve yeni bir park meydana getirdik. Bunun yanında insanlara değer verdiğimiz için bizim ekmek fırınımızın hijyenik olmadığı, ruhsatının olmadığı, ancak bizim çalışmalarımızla hijyenik ve ruhsatlı hale getirdik. Bunun yanında üniversitemiz olmasına rağmen ve misafirhane veya otelimiz bulunmadığından 16 kişilik misafirhaneyi gerçekleştirdik. Ve akabinde aşağı yukarı 30 bin metrekare asfalt yaptık. Bu asfaltın sonucunda Bayat'ımızda su sorunu olduğunu gördüm ve asfaltı durdurdum. Yerüstü çalışması yapmıyorum. Çünkü yeraltı yapılmayınca yerüstünü yapsanız da hiçbir kıymeti ve değeri yok. Bundan dolayı şu anda su çalışmamız her şey bitmiş durumda. İnşallah bu hafta sonunda tamamen kontrolleri bitirilecek. Yaklaşık maliyetleri çıktı ve ihale edilecek. Ve bu senede inşallah 47 ve toplamda 60 kilometre boru döşenecek. 2 tane sondaj kuyumuz açılacak. 500'lük bir tane depomuz ek yapılacak ve 2045 yılına kadar bu süreç devam etmiş olacak. Daha önceleri su sorunu çözüldü diyenlerin ben onların aksini söylüyorum. Ben su sorununu hala çözemedim. Ve bu su sorununu çözmek için de şu anda gayret ediyorum. Çözüldüğünde zaten hep birlikte göreceğiz. Bunun yanında ben geldiğimde 2000 yılında tahsis edilen bir emniyet binası yeri vardı. Ancak herhangi bir şey yapılmamış. Biz gelir gelmez el attık ve şu an emniyet binamız tamamen kaba inşaatı bitmek üzere. İnşallah bu sene müteahhit bunu bitireceğini ifade ediyor. Yine onun yanında bir PTT binamız var. Bu PTT binamızın yerini ben takas ederek Eski PTT'yi belediye bünyesine kattım ve şu anda da orada bir market çalışmakta. Ve bu ada komple belediyemize ait oldu. Benden sonra veya ben bilemiyorum, gelecek yılları göremediğim için inşallah burası ben komple bir hizmet alanı olarak güzel bir bina yapılması yönünde adımlarımızı atmış olduk. Bunun yanında PTT'mizi yeni yaptırdık, hemen yanında anaokulu. Ben geldiğimde anaokulu projesi yapılmış ancak zeminden dolayı iptal edilmiş. Burada ne benim ne de geçmişteki arkadaşların sadece arsanın belediyeye ait olduğu ve bütün emeklerin şu anda şube müdürümüz olan ve İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı iken Emirdağlı eniştemiz Yusuf Tuğlu tarafından bu okulun yapılmasında çok büyük emekleri ve gayretleri var. Bundan dolayı kendine ben buradan bizzat teşekkürlerimi sunuyorum. Yine YUBO'muz vardı. Bu geçmişteki başkan döneminde yapılmıştı. Ancak okulu yapılamıyordu. Elhamdülillah okulun yapılmasında en büyük gayretlerimiz var ve okulun yapılmasında başardık. Şu anda hizmet veriyor. Yine hemen PTT'mizin üst tarafında anaokulun önünde çok ucube bir değirmen vardı. Gerçekten ilçemizin görüntüsü girişte çok felaket bir görüntü oluşturuyor idi. Burayı zamandaki arkadaşlarımızla uğraşmışlar yıkmak için ama içindeki insanı çıkartamamışlar. Biz hem çıkardık hem temizledik ve en güzel şu anda ilçemizin girişinde güzel bir park yaptık. Ve gerçekten ilçemizi çok değiştirdi bu. Bundan dolayı da çok mutluyum. Bunun yanında hemen karşısında yüksekokulumuzun binası var. Alt tarafı belediye aitti. 2000 metrekare arsayı üniversiteye tahsis ettim. Ve tahsis sonucunda oranın altyapısını yapmak üzere güzel bir spor kompleksi yapıldı. Onun yanındaki 3 katlı bir binamız vardı. Burayı yüksekokula dedim ki bize 4 tane bölüm verirseniz ben de bu binayı size tahsis edeceğim. Sağ olsun başta rektörümüz olmak üzere okul müdürlerimiz hepsi çaba sarf ederek o yüksekokulumuza 3 bölümün yanında 4 bölüm kazandırdık. Şu anda 2 bölüm bu sene faaliyete geçecek ve 100 öğrencimiz artacak. Ben geldiğimde 225 öğrenci varken şu anda 600 öğrencimiz var. İnşallah 2014 yılında 1200 öğrencimiz olacak. Bu da kısa bir dönemde yapılan ve üniversitemizin çaba sarf ettiği o binayı da atölye ve laboratuvar olarak kullanacaklar. Hemen dikkat ederseniz girişte Kilim Diyarı Bayat en büyük hayallerimden biriydi.
Elhamdülillah onu da gerçekleştirdim ve şu anda Türkiye'de Kilim Diyarı Bayat olarak ismimiz lanse edilmekte. Bundan da ben gurur duyuyorum. Çünkü Ankara'ya gittiğim zaman aracımı gören ve içinde kilimi görenler Kilim Diyarı Bayat mı diyor. Eğer siz o reklamı yapmamış olsaydınız, o tabelayı oraya dikmemiş olsaydınız hala sizin nerede, nasıl, kimdir, köydür, ne olduğu belli olmayacaktı. Ama girişte iki tane, tabii ki benden önceki belediye başkanları da vardı. Ama neden yapılmamıştı? Girişte ilçemize hoş geldiniz tabelaları diktik. Onları kilimle süsledik. Giriş ve çıkışımıza Kilim Diyarı Bayat'ı da yapınca Bayat'ın değeri arttı. İster inanın ister inanmayın. Ankara'dan gelen kişiler doğrudan kilimi soruyor artık bizden. Geçmişte ben çok iyi biliyorum ki sadece bir yerde Bayat yazılıydı. Ama şu anda Afyon'dan çıktığınızda İstikhisar'ı geçtikten sonra Bayat şu kadar kilometre, 4 yol Emirdağ 4 yoldan bu tarafa Bayat şu kadar kilometrelerle süsledik. Süslettirdik. Sağ olsun buradan dolayı da karayollarına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz birlik ve beraberlik içerisinde çalışıyoruz. Ben yok. Biz var. Bunun yanında asıl önemli konulardan birisi de biliyorsunuz ki bizim hastanemiz geçmişte hizmet vermiş. Onu yapanlardan Allah razı olsun. Bugün biz hala yararlanıyoruz. Ancak hastane tipinde yapılmamış. Otel tipinde yapılmış. Bundan dolayı Sayın Sağlık Bakanı'na bizzat rica ederek, dosya hazırlayarak sundum. Ve Sayın Bakanım da bizim bu istek ve arzularımızı yerine getirdi. Şu anda her şey bitmiş vaziyette, en kısa zamanda ihale edilerek 2013 yılında bitirilmek üzere yeni bir hastanemiz olacak. Ve bu bir zemin, bodrum, zemin 1, 2 ve 3 katla meydana gelecek. 2500 metre kapalı alan olacak. Bunun yanında yine kapalı spor salonumuz yoktu. Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız Suat Sayın'la birlikte birebir görüşerek şu anda 500 kişilik bir spor kompleksinin yapılması için gayretlerimiz var. Yer tahsisini yaptık. 4500 metrekare yeri Sosyal ve Spor Gençlik Müdürlüğü'ne tahsis ettik.
Spor genç.
Şu anda onun çalışmalarını yapıyoruz. Yine geçmişte yapılan bir stadyumumuz vardı. Stadyumumuzda sentetik çim saha yoktu. Şu anda 680 milyarlık bir yatırımla sentetik çim sahamızı yaptık ve faaliyete geçirdik. İnşallah çok yakında ihaleye çıkacak olan merkezdeki göletimizin yanında şu anda 800 milyar parası ayrıldı. Her şey bitti. Sadece otomatik sulama projesi kaldı. O bittikten sonra ihaleye çıkacak. O da bu sene bitecek. Ve orada 50 bin metrekare içerisinde insanlarımızın oturabileceği pergoleler, oturabileceği kır kafesi, orada bir balık evi ve insanların rahat edebileceği çocukların oyun bahçeleri, otoparklar yapılacak. Çok harika bir görünüm alacak. Yine bunun yanında Yol kenarında biz halihazırımızı bitirdik. Şu anda sıcak su çalışmamız var. Onu gerçekleştirdiğimizde imarı hemen halihazırdan gerçek imara dönüştüreceğiz. Ve şu anda onu bekliyorum. Ve gittikçe daha da Bayat güzelleşmeye, refah düzeyinin yükselmesi için yeni projeler üretmeye gayret ediyoruz. İnşallah. Biliyorsunuz ki belediyemiz dış tarafı eski boya yıkık dökük şeklindeydi. Ben geldiğimde böyle buldum çünkü. Onu önce dışını cam mozaik yaptım, kilimlerle süsledim. İçi de gerçekten çok kötüydü ve içini de yeniden yapılandırdım ve şu hale getirdim. İnşallah siz bunları göstereceksiniz. Yapılacak çok şey var. Yapmamız gereken çok şey var. 2012 ve 2013 bizim ustalık dönemimiz diyelim. Çünkü 3 yılda yaptıklarımız ortada. Bundan sonra yapacaklarımızı ortaya sergileyeceğiz. İnşallah Bayat gelecekte daha güzel günler.